Ethemciğim sen de hazırlan artık yavaş yavaş.
Hayatım benim beş dakikalık işim var.
Bitti mi işiniz?
Evet efendim.
Ben Nakiye'nin yanındayım.
Tamam. Ben size yolcu edeyim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İyi günler.
Gelebilir miyim?
Ay gelin tabii Nesrin Hanım. Nasıl olmuşum?
Şahane görünüyorsun. Ne oldu?
Ne bileyim. Duygulandım işte.
Annenler mi geldi aklına? Bak bugün ağlamak yok artık Nakiye. Makyajın bozulsun ister misin?
Ay kim uğraşacak bir daha o kadar saat?
Hadi toparla kendini. Birkaç saat sonra herkes burada olacak.
Ay Nesrin Hanım. Ben çok heyecanlıyım. Bir şaşkınlık yaparım diye korkuyorum.
Hiç korkmana gerek yok. Bol bol gülücük dağıtacaksın. Nikah memurunun sorusu da evet diyeceksin. O kadar.
Ay yaparım inşallah.
Tabii tabii. Hadi.
Kadir.
Buyur enişte.
Aslanım Murat Hoca'ya niye götürdün sözleşmeyi?
Götürdüm işte.
Hemen bir otobüse biniyorsun, o sözleşmeyi alıyorsun, geliyorsun.
Hiç işim olmaz.
La oğlum delirtme beni. O imzaya bağlı bizim geleceğimiz. Hasret imzalayacak sözleşmeyi.
Ya enişte sen inanıyor musun böyle dünya turnesine falan çıkacağınıza?
Evet inanıyorum.
Ya bırak Allah aşkına ya. Senin ne işin var dünya turnesinde? Sudan çıkmış balık gibi kalırsın oralarda.
Sen enişteni tanımamışsın oğlum. Ben milletler arası bir menajerim.
Tabii tabii.
Sen Fra Francesco Totti'yi tanıyor musun? Ha tanımıyorum. Benim ahbabım olur kendisi.
Ya enişte sağdan soldan duyduğun futbolcu isimleriyle ne artistlik yapıyorsun ki?
Kadir o sözleşmeyi istiyorum.
Sanki ben evleniyorum. O kadar heyecanlıyım ki.
Sormayın Jülide Hanım. Saat yaklaştıkça ben de heyecanlanmaya başladım.
Siz bir de beni düşünün.
Birazdan davetler gelmeye başlar.
Ee, Nakiye hazır mıdır acaba?
Gelinini giyiyordu en son.
Ben müsaadenizle bir gidebilir miyim Nakiye'nin yanına?
Tabii tabii, şuradaki oda.
Ah, teşekkür ederim.
Bizim zamanımızda izin vermezlerdi böyle şeylere.
Ee, zaman değişiyor Jülide Hanım. Artık gençler ne isterse o oluyor.
Hala içimde bir tedirginlik var.
Neden?
Nesrin Hanım yine ters bir şey yapacak diye korkuyorum.
Hiç korkma anne. Geçen gün görsen sen de anlardın. Nesrin Hanım gitmiş, yerine başkası gelmiş. Bir gün sizi yemeğe davet etmek istiyor. O gün sen de görürsün, için rahat eder. Tamam mı?
Tamam, sen öyle söylüyorsan.
Söyle şimdi bakalım. Nasıl oldum?
Prensesler gibi oldun. İnşallah düğününde de göreceğiz böyle.
Aman anne ne düğünü hemen öyle.
Canım böyle hemen diye söylemedim. Öylesine konuşuyorum işte.
Nerelerde olacak bu turne?
Aa, Avrupa turnesi ama daha çok Fransa.
Sen şimdi gerçekten Fransa'ya gidip iş bağlayacağına inanıyorsun yani.
Tabii aslanım, ne sandın? Benim adım Kobra. Değil Fransa'da, uzayda bile iş bağlarım.
Anlıyorum Kobra. Sen burada takıl, ben geliyorum şimdi. Bal çiçek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoş geldin aşkım.
Ay, hoş bulduk aşkım.
Kahve yapayım mı sana? Az şekerli.
Olur vallahi, içeriz beraber.
Tamam. Kobra, ben sevgilimle aşk tazeleyeceğim. Sen burada otur, sonra gelir hayallerini dinlerim senin.
Hayal diyor ya. La sana anlatan da kabahat zaten. Bir gün göreceksiniz, bütün dünya benden bahsedecek. Kobretti diyecek.
Anam ne anlatıyor bu yine ya?
Göreceksiniz hepiniz.
Pabucumun menajeri. Ay neyse, sinirlerimi bugün bununla bozmayacağım.
Hadi güle güle.
Nakiye'ye selam söyle.
He, selam söyle.
Tamam söylerim.
Merhaba Hasret.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Murat Hoca! Murat Hoca! Murat Hoca!
Lan ne yapacağım Murat Hoca'yı?
Vay anasını. Gitti ya.
Ne yapacaksın?
Kız sözleşmeyi alacaktım.
Bu da taktı sözleşmeye ya.